Mutlu günler sevgili izleyiciler. Video sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, bugün TÜİK tarafından veri yağmuru tutuldu. Pek çok veri açıklandı. Diğer taraftan da Citi stratejistlerinin de TL ile ilgili açıklamaları var. Hepsini değerlendireceğiz. Murat Bey de karşımızda. Başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Gerçekten TÜİK bugün veri yağmuruna tuttu bizi. Pek çok rakamı açıkladı. Onlara da bakacağız. Yarın Fed'in faiz kararı var. Onu da hatırlatalım ama ben bu Citi stratejistlerinin açıklamalarıyla başlamak istiyorum. Bu konudaki görüşünüzü merak ediyorum. Çok da fazla konuşuluyor sosyal medyada da. Bugün müşterilerine bir not gönderdiler. Şöyle diyorlar. 6 aylık vadeli sözleşmelere atıfta bulunuyorlar. TL'nin önümüzdeki birkaç ay içinde daha iyi fon çekebileceğine inandıklarını belirterek lirada uzun pozisyon tavsiyesi veriyorlar. Ayrıca Citi stratejistleri şöyle de diyor, seçimlerin artık ufukta görünmediği bir dönemde Merkez Bankası yurt içi parasal koşulların daha da sıkılaştırılması için mücadele ederek temkinli duruşunu sürdürmeye hazır diye bir not paylaştılar. Ne dersiniz bu açıklama için?
Yani bir inanıyoruz diyorlar. Hesaplıyoruz, düşünüyoruz demiyorlar. Yani sonuçta inanç. Biz inandık ama olmadı diyebilirler. İki, iktidar ümüğünüzü sıkmaya devam edecek, size para mara yok diyorlar. Şimdi tabii Türkiye şartlarını ne kadar biliyorlar, Türkiye'de iktidarı ne kadar tanıyorlar, Türkiye'nin hangi yollara sapabileceğini ne kadar öngörebiliyorlar bilmiyorum. Ama gel gel yapıyor olma olasılıkları çok yüksek. Şimdi baktığımız zaman Ebru, Türk lirasının değer kazanmasıyla ilgili hiçbir ciddi tedbir ya da neden yok. Şimdi bir bana Türk lirası değer kazanacak dediği zaman neden diye soruyorum. Şimdi iktisat bir bilimdir. Herhangi bir şey olacağını iddia ettiğin zaman nedenini şey yapacaksın. Bugün Manisa'nın küçük bir ilçesindeki belediye başkanının makam odasını gösteriyordu Now TV'de.
Evet.
Şey yapıyor, hani 500 bin liralık kol saati takan vatandaş, biz bayıldık diyor, böyle şeyle konuşuyor bir de, hani muhteremler böyle çoğul kişilik konuşur ya, ben demez biz bayıldık falan. Dolmabahçe Sarayı. Şimdi bu devlette, bu kamuda böyle bir israf kültü varken Sen nasıl sıkılaştırma yapacaksın? Ben bunu soruyorum. Tamam, vatandaşın ümüğünü sıkıyorsun, emekliye vermiyorsun, işçiye vermiyorsun. Ama orada çok ciddi bir sosyal kriz yaşanıyor. Bir sosyal patlamanın eli kulağındadır. Bu ne şiddette bir sosyal patlama olur? Yani insanlar çalışmaktan mı vazgeçerler, sokağa mı çıkarlar, büyük bir genel grev dalgası mı yayılır? Bunu bilmiyorum. Şimdi bak bunlardan hiçbirini şey yapmıyorlar, düşünmüyorlar. Çünkü Türkiye'deki durumu bilmiyorlar. Yani işte yarın 1 Mayıs, işçiler aç bir ilaç 1 Mayıs kutlayacaklar. 17 bin liraya mahkum edilmişler. Açlık sınırı 19 bin lira. Ve sıkı para politikası. Şimdi bir tarafta sıkı maliye politikası yok. Öbür tarafta parayı sıkarak bir şey yapmaya çalışıyorlar. İşte yasaklarla biraz sonra konuşuruz. Efendim simite zam yapmak yasak. Tamam, Türkiye kurtuldu, enflasyon bitti. Ama tavuk eti de ihraç etmeyeceksin. Bunu da ayrıca konuşalım. Burada çünkü bizim dün konuştuğumuz konuya da bir bağlantı var. Enflasyonu şey yaptık. Mektepleri de kapatırsan zaten maarif diye bir sorunun olmaz. Eski kafaya döndüler. Dolayısıyla uyguladıkları politikaların bir tutarlılığı yok. Netice itibaren Türk lirasının değer kazanması için de bir sebep yok. Olsa söylerim, Türk lirasının değer kazanması benim de işime gelir. Çünkü ben maaşımı dolarla almıyorum. Türk lirasıyla alıyorum. Türk lirası değerlenirse benim de yaşam standartım yükselir. Yani mandacı ekonomist değilim. Döviz artsın diye uğraşmıyorum ama dövizin artacağını görüyorum. Ha, baskılarsın. Nurettin Nebati baskıladı, ne olduğunu gördük. Mehmet Şimşek geldiğinde ne diyordu? Rasyonel politikalara döneceğiz, işte dövizi baskılamışlar. Şimdi baskılamıyorlar. Bak bir örnekle dövizin ne kadar baskılandığını anlatayım. Bir müteahhit arkadaşla konuşuyorum. <coughs> Bundan 2-2,5 yıl evvel inşaata baktığı zaman yani çok böyle kıymetli olmayan bir yerde inşaat yapıyor bölgede. Ya dedim bu inşaat güzel, sen bu daireleri 100 bin dolar civarına satarsın dedim. Adam da yok abi dedi, 100 bin dolara satabilsem ne isterim dedi. Şimdi aradan 2,5 yıl geçti. 100 bin dolar teklif ediyorlar. Ben 100 bin dolara satarsam zarar eder batarım. Bu neyi gösteriyor bize? Doların baskılandığını, yani enflasyon karşısında müteahhitin maliyetlerinin arttığını, dolar fiyatı enflasyon oranında artmadığı için müteahhit eskiden olmaz dediği, yani çok iyi bulduğu, çok karlı bulduğu rakamı şimdi olmaz diyor. Ben buna satarsam batarım diyor üstelik. Yani az kar ederim falan da demiyor. Mesela bakın, sadece şu örnek bile Türkiye'de dövizin ne kadar baskılandığını gösteriyor. Baskıla, nereye kadar baskılayacaksın? Bir nokta gelecek, senin gücün bitecek. Çünkü baskıya hiçbir güç dayanmaz. Bir müddet sonra yorulacaksın. Bittiği zaman aynı geçen sene Mayıs ayında olduğu gibi fırlayıp gidecek. Şimdi bize diyorlar ki efendim işte seçimlerden sonra şu olacak, bu olacak diyordunuz, ne oldunuz? Bunun zamanına, çünkü iktidarda bir oyun kuruyor. İktidarın derdi sorunu çözmek değil. İktidarın derdi iktidarda kalmak. Onun için algıyı yönetmeye çalışıyorlar. Onun için de işte tuhaf tuhaf işler yapıyorlar. İşte simide nar getiriyor, ne bileyim tavuk etine yasak getiriyor. Böyle saçmalık olur mu? Ama yapıyorlar. Ama bunları ne yaparlarsa yapsınlar bu gerçekleri değiştirmeye. Bir nokta gelecek, bunu yapamayacak hale gelecekler. İşte o zaman yani sen döviz, dolar işte 15 lira olmasın diye baskıladın, 30 liraya fırladı. Şimdi ne bileyim 45 lira olmasın diye baskılıyorsun, 100 liraya fırlar. Ha, bunun tam gününü, saatini bilmek mümkün değil ama olacağını biliyoruz. Niye? Çünkü kafa bu kafa.
Evet. Peki, işler biraz düzeliyor mu acaba ya TÜİK'in rakamlarına dönmek istiyorum. Mart ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre %12,4 azalmış. Yani 8 milyar 379 milyon dolardan 7 milyar 341 milyon dolara gerilemiş. Ayrıca turizm istatistikleri de açıklanmış. 2024'ün ilk çeyreğinde turizm gelirleri geçen yılın aynı çeyreğine göre %5,4 artmış görünüyor.
Şimdi turizm gelirleriyle ilgili turizm istatistiklerine bir takım yenilenmeler, hesap yöntemleri falan değiştirdiler. Bir şey değiştirdikleri zaman nedense hep arttırıcı yönde etki yapıyor. <clears throat> Ticaret istatistiklerine baktığımız zaman daha evvel bu Mart ayına yönelik istatistikler daha evvel de söylemiştim. Tüketim harcamalarında, yani tüketim malı ithalatında bir artış yok. Bir düşüş yok. Buna mukabil ara mal ithalatında ciddi düşüş var. Ham madde ithalatında ve yatırım malları ithalatında bir gerileme var. Bu da Türkiye'de üretim yapılmıyor, yatırım yapılmıyor demektir ki çok tehlikeli bir düşüştür. Demek ki üretici ithal edip burada üretip satmak yerine direkt ithal edip hiç üretime bulaşmadan satmayı tercih ediyor. Bu rakamları önemli ölçüde değiştiren de bu.
Evet. Peki gelelim o zaman hem beyaz ete hem de simite. Son dönemde fiyatları gerçekten inanılmaz arttı. Yani artık insanlar kırmızı et alamıyordu ama beyaz et de alamayacak hale geldiler. İhracat kısıtlaması için bakanlık düğmeye bastı, Ticaret Bakanlığı.
Artık kısıtlama var. 31 Aralık'a kadar aylık azami 10 bin tondan toplamda ise yıl sonuna kadar 80 bin ton olacak şekilde sınırlandırılmış tavuk eti ihracatı. Diğer taraftan simit seçiminden önce biliyorsunuz bir zam yapılmıştı, sonra geri aldırdılar. Artık Ticaret Bakanlığı'nın görüşü alınacakmış simit fiyatları da belirlenirken.
Yani serbest piyasa ekonomisi uyguluyoruz deyip de emir komuta ekonomisi, yani Sovyetler Birliği ekonomisi uygulamaya kalkışmaları tuhaf. Aslında bu ekol komünizme karşı, komünizmle mücadele dernekleri üzerinden gelen kafaları oraya göre şekillenmiş bir ekol olduğu halde bugün Sovyetler Birliği'ndeki tedbirleri taklit etmeye çalışıyorlar. Başarılı olmayacağı kesin. Şimdi bak, tavuk eti ve et sektörü önemli bir sıkıntı yaşıyor. Yanlış hatırlamıyorsam tavuk eti üretimi düştü.
Evet.
Niye düştü? Talep düşünce adam üretemiyor. Üretemeyince geçen gün çorbacı üzerinden anlattığım hikaye tavuk eti üretiminde de geçerli. Sen şimdi adamın ihracatını kısıtlamaya kalkarsan üretim daha da düşecek. Üretim daha da düşünce adamın maliyetleri, yani doğrudan maliyetler ve dolaylı maliyetler daha az üretime binince tavuk eti daha da pahalanacak. Bu kadar basit bir iktisadi algoritmayı hayal edemeyen arkadaşların ekonomi yönetmesi faciaya sebep oluyor. Yani bunlar işte NAS politikasını uygulayan da bunlardı. Ondan sonra faiz sebep enflasyon sonuçtur politikasını uygulayanlar da bunlardı. Yani Mehmet Şimşek'in gelmesi falan bir şey değiştirmiyor. Bunlar ekonomiyi bilmiyorlar. Zanlarla hareket ediyorlar. Zannediyorlar ki efendim tavuk eti ihraç edildiği zaman işte fiyatlar yükseliyor. Hayır efendim, senin paran değer kaybettiği için fiyatlar yükseliyor. Talep düştüğü için fiyatlar yükseliyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Ebru, fizibilite yapmayı bizim toplum pek bilmez. Fizibilite yapmanın en zor kısmı talebi öngörmektir. Yani kaç adet satacağına, bir üründen ne kadar satacağını bilmeden fizibilite yapılmaz. Ciddi üreticiler fizibilite araştırmalarını yaparken önce talep araştırmasından başlar. Bizimkiler maliyet araştırmasından başlar. Halbuki maliyet araştırması sonuçta yapılması çok kolay bir şeydir. Talep araştırması yapılması çok zor bir şeydir. Yani neyi kaç adet üreteceğim, kaç adet satacağım belli olmadan fizibilite araştırması yapılmaz. Bir malın fiyatını belirleyen iki tane husus vardır. Biri maliyeti, iki kaç adetli, kaç liradan satabileceğin. Satabileceğin adet düştüğü zaman birim başına maliyetler ve dolayısıyla fiyatlar artar. Mesela Çin malları niye ucuz?
Çünkü Çin çok büyük bir iç pazarı kontrol ediyor ve dışarıya da çok ciddi ihracat yapabiliyor ama diyelim ki bir tane banyo ördeği üretiyor. Sen Türkiye'de ürettiğin zaman bu banyo ördeğinden 10.000 tane üretiyorsun ve işte onun maliyetlerini 10.000 tane satacama bölüyorsun. Adam 1 milyon tane üretiyor. O da mesela o ördeğin tasarlama maliyetini, o ördeği yapacak plastik kalıbın maliyetini vesaire vesaire bir sürü genel gidere 1 milyona bölüyor. Bir anda adamın maliyeti o kadar düşük çıkıyor ki sen adamla rekabet edemiyorsun. Şimdi sen Çin'de de 10.000 adet ördek üretmeye kalksan 3 aşağı 5 yukarı Türkiye'deki aynı fiyata üretirsin. Belki daha fazla üretirsin. O yüzden talebi baskılayarak satışı düşürmek, satış miktarını düşürmek istesen de istemesen de ya dükkanı kapattırır ya fiyatları arttırır. Hiç fark etmez. Yani talebi baskılayarak fiyatı düşürmeye çalışmak, bunu istersen işte insanlara maaş vermeyerek baskıla, istersen ihracatı yasaklayarak baskıla, fark etmez. Sonuçta fiyatları yükseltici veya firmaları iflas ettirici etki yapar. İkisi de birbirinden kötüdür.
Evet. Peki son olarak da Fed'i sormak istiyorum. Yarın Fed'in faiz kararı var. Tabii bizim yayınımızdan çok sonra olacak. Akşam saat, yani Türkiye saatiyle 21 gibi açıklıyorlar. Tabii altın yatırımcısının gözü kulağı da biraz Fed'in açıklamasında, faiz kararında altın ona göre şekilleniyor. Yarın ne çıkar, ne diyorsunuz?
Yani çok büyük bir olasılıkla FED pas geçecek. İndirime gitmesi beklenmiyor. Yaparsa da zaten indirim var. Faizleri arttırması hiç beklenmiyor. Beklediğimiz şey şu, FED faiz indirimine ne zaman gidebileceğine, yani Eylül'de mi gider, Temmuz'a mı çeker dair bir ipucu verir mi? Esas piyasaların beklediği o. Yani şu anda faizlerin değişmesine yönelik bir şey beklenmiyor. Amerika'daki ve Avrupa'daki enflasyonla mücadele stratejilerinin bize de ders olması lazım. Bu iş çok ciddi bir iştir. Öyle yaptım, oldu, 2 günde bitirdim falan değildir. Enflasyon durdurmak çok zor bir iştir. Düşün bugün Amerika'da enflasyon %2,5'lara 3'lere gerilediği halde faiz sınırları 5'in üzerine 5-5,5 arasında. Niye? Adamlar deli mi? Ama işin ne kadar zor ve riskli olduğunu biliyorlar. Yani doğru zamanda doğru işler yapmazsan sonra her şey çok geç oluyor.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. Bugün de böyle noktalıyoruz o zaman. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.